Dünyanın en kurak bölgesi neresidir? En kurak bölge aynı zamanda en soğuk bölge olabilir mi? Dünyanın en kurak yerinin neresi olduğunu sorarsak muhtemelen aklınıza Taklamakan ve Sahra gibi kum çölleri gelir. Namibya'daki Pelikan Bölgesi, Sudan'daki Wadi Halfa, Şili'deki Iquique de bu kurak alanlar arasındadır. Büyük Okyanus'a kıyısı olan Şili'nin ünlü çölü Atacama dünyanın en kurak yeri olarak bilinir. Nedeni de 1971 yılında yağan yağmura kadar 400 yıl boyunca bölgede yağış kaydedilmemiş olmasıdır. Sahip olduğu tuz ve değerli madenleriyle Atacama Çölü zorlu koşulları kadar ekonomik getirisiyle de dikkat çekmektedir. Atacama Çölü başta altın olmak üzere çok sayıda zengin madene de ev sahipliği yapmaktadır. Fakat gezegenimizdeki en kurak bölgenin aslında dünyanın en soğuk ve en son keşfedilen kıtasında yer aldığı aklınıza gelmezdi değil mi? Dünyadaki en kurak bölge gezegenimizdeki suyun %70'inin yer aldığı buz kıtası olan Antarktika'da bulunan McMurdo Kuru Vadileridir. Burası yaşam bakımından o kadar fakir ki adeta dünyada yer alan Mars olarak isimlendirilmiştir. Burada yaşam vadinin sınırlarındaki bazı nemli kayalarda yer alan mikroplarla sınırlı kalmaktadır. McMurdo Boğazı'nın batısında yer alan Wright Vadisi, Victoria Vadisi ve Tyler Vadisi yaklaşık 2 milyon yıl boyunca hiç yağış almamış ve hiçbir şekilde kar örtüsü oluşmamıştır. Buz kalınlığının yaklaşık 5 kilometreye ulaşabildiği Antarktika'nın bu bölgesi adeta bir soğuk çöldür. Bu kuraklığın nedeni ise karabatik rüzgarlarıdır. Peki nedir bu karabatik rüzgarları? Kıtanın üstünde yer alan soğuk hava kütlesi 10.000 metrelik dikey bir alçalma yapar. Yer yer saatte 300 kilometreye çıkabilen bu kuru rüzgarlar bölgedeki tüm nemi götürüyor. Bu nedenle de bölgeye asla yağış düşmüyor. Bu kurak alan gezegenimiz üzerinde Mars'a en çok benzeyen bölgedir. Zira bu ölüm vadilerinde mikrobik hayat bile mevcut değildir. Bölgedeki kuru ve kuvvetli rüzgarlar sebebiyle kayalar çanağa benzer bir şekil almıştır. Rüzgarlarla vadiye taşınan canlı fosilleri bölgedeki şartlar sebebiyle oldukça iyi korunmuştur.
Bu vadilerin %2'lik kısmında buz ve kar bulunmaz. Kuru vadiyi biraz daha gizemli ve ilginç özelliğe kavuşturan başka bir olay ise hiçbir zaman yağmur ve kar düşmeyen bu ıssız çölün hemen üstünde oluşan bir gölün bulunmasıdır. Bilim adamları bu gölün kaynağının yerin altında olduğunu tahmin ediyor ve burada başka bir canlının yaşayıp yaşamadığı konusunda araştırmalarını sürdürüyor. Şimdiye kadar yapılan araştırmalarda bulunan tek yaşam belirtisi ise çevreye göre daha nemli olan bazı kayalarda rastlanan besin üretirken ışıktan enerji alan bakterilerin yaşaması olduğu ifade ediliyor. Çöl denilince akla sadece sıcak kum çöllerinin gelmesi de genel bir yanılgıdır. Esasında çöl, nem, yağış ve bitki örtüsünden yoksun kurak alan demektir. Nasıl ki yağışsız sıcak Atakama çölse, soğuk McMurdo kuru vadileri de çöldür. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Araştırmamızı istediğiniz bilgileri yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.